Ölmüş kişilerin kazara elimizde kalmış olan parmak izlerini yaşayan insanlarla karşılaştıralım. Karşılaştırılan parmak izlerinin çoğu eşleşecektir. Parmak izi ne demektir? Sadece sizi siz yapan kromozom ve genetik diziliş kümesi tekrar dünyaya gelmedikçe sizin o parmak iziniz hiçbir yerde çıkmaz. Önyargılı davranmayalım. Hadi hodri meydan. Bütün maktul durumdaki rahmetlilerin elde kalmış parmak izlerini verelim, verilerini datalara yerleştirelim. Serverlere ulaşalım. Dökümlerini alalım, paylaşalım. Falanca şahısın tarihe geçmiş şunun parmak izi şu anda şurada yaşayan kişiyle eşleşiyor. O zaman ne diyeceksiniz?